YouTube'daki Arda'nın Mutfağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de hemen hemen hepimizin bayılarak yediği lezzetli bir keşkül yapacağız. Muhallebiden tek bir farkı var. Arkadaşlar, muhallebi ile keşkülün farkını biliyor musunuz?
Keşküle toz badem konur, muhallebiye konmaz Ardacığım.
Siz de biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Herkes biliyormuş. Yani içinde toz badem varsa, içinde badem varsa güzel bir şekilde bu keşküle dönüyor aslında. bir litre süt tencereye gidiyor. Üstüne bir bardak toz şeker, bir bardak toz badem, bir yumurtanın sarısı, bir pakette toz vanilya. Aslına bakarsanız olay büyük bir çoğunluğu bu. Şimdi bunların hepsini ocağın üstüne geçmeden önce burada çırpma teliyle ya da spatula ile iyice karıştırmanız lazım. Yumurta sarısı bunun her yerine güzelce dağılacak. Fakat bu tabii ki kıvam olarak bağlamaya yetmeyecek. Geçelim ocağın üstüne. Orta ateşte, kontrollü bir ateşte yakalım. Karıştırarak iyice pişirmeye başlayalım. Ne kadar pişireceğiz? Güzelce kıvam alıncaya kadar. Ama içerisine bir parça da nişasta eklememiz lazım. Şimdi mi? Hayır. Koyulaşmaya başlayınca. Karıştıra karıştıra aşağı yukarı on dakika bunun böyle hiç başından ayrılmadan iyice bir ısıtacağız. Bakın dumanlar tütüyor ama fokur fokur olmadı. İçinde yumurta sarısı var, unutmayın. Şimdi bunun kıvamını bağlamamız lazım. Bir küçük kasenin içerisine iki yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Ve unutmayın, nişastayı sıcak bir sıvıya eklerken içerisine mutlaka bir parça su ya da soğuk olan o sıvıdan ekleyerek koymamız lazım. Aksi durumda nişasta topaklanacaktır. Topaklanmaması için birazcık suyun içerisinde açıyorum. Tamamen dökülebilir bir kıvam. Ondan sonra da aynı şekilde karıştırarak buradaki biraz sonra keşkül olacak sütümün içerisine ekliyorum. Nişasta bunun kıvamını iyice bağlayacak. Ondan sonra kuplara porsiyonlayacağım. Ha, üstüne de şöyle güzel bir böyle biraz daha badem katkısı vermek istiyorsanız ısınmış bir tavaya böyle dolu bir kaşık file badem atacaksınız. Onları da böyle azıcık bir kavuracaksınız. Birazcık renkleri döndükten sonra porsiyonladığınız kapların üstüne yerleştireceksiniz. Keşkül bu. En zoru ne biliyor musunuz? Soğumasını beklemek. Sütü sekiz dakika kadar ısıtmıştık. Nişastayı suyla açtıktan sonra içine ekleyip aşağı yukarı bir sekiz on dakika kadar daha böyle karıştıracağız. Peki olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bir kere önce bir hafif böyle blup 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 üste doğru çıkmaya başlayacak buradaki alt taraftan böyle gelen ısıyla beraber muhallebimiz ve birazcık kalınlaştığını göreceksiniz. Ama bunu anlamanın en kolay yolu eskilerin yaptığı gibi bir tahta kaşık testi.
Tahta kaşığınızı içine sokun. Çıkarttıktan sonra da parmağınızla yukarıdan aşağı doğru bir şerit atın. Şerit olduğu gibi yerinde duruyorsa bu artık tamam demektir. Yok akıyorsa, tekrardan kavuşuyorsa birbirine, o zaman birazcık daha kaynatmanız gerekebilir. Kıvam hala akışkan, güzelce yoğunlaştı ama içeride hiç topak, pütür hiçbir şey yok. Artık bu dakikadan sonra bunları porsiyonlayacağız kaplara ve üstüne şöyle güzelce kavurduğumuz bademlerden gezdireceğiz. Olay aslında tamamen bu kadar. Keşküller soğuduktan sonra direkt olarak yeme noktasına geçebilirsiniz. Bakınız, güzel bir keşkülün olduğunu kıvamından anlarsınız. Şöyle titretirsiniz, hafif hafif bir titriyorsa keşkülünüz olmuş demektir. Bizimki titriyor. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş diye. Bak bak bak. Hop, titriyor mu? Titriyor. Bu kadar kolay, bu kadar güzel bir tatlı. Adı Le Keşkül de Saray olsa dünya çapında olur. YouTube'daki Arda'nın Mutfağı kanalı. Bu ve bunun gibi tariflerle hizmetinizde. Haftada iki yeni tarif. Tarifi beğenmeyi ve kanala abone olmayı amana ihmal etmeyin. Gözünüzü seveyim. Yoksa böyle keşkülleri hep ben yiyor olacağım. Hepinize afiyet olsun. Geldi keşkül. Hop.